Basit tariften damla tatlısı. Malzemeler: 2 adet yumurta, 1 çay bardağı yoğurt, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 çay bardağı pudra şekeri, 150 gram margarin, 1 paket vanilya, 1 çay bardağı irmik, 1 paket kabartma tozu, 4 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı sirke, 1 kase ceviz, 1 kase fındık. Şerbeti için 3 su bardağı şeker, 3,5 su bardağı su, 1 çay kaşığı limon suyu. Şerbeti için bir tencerede şekeri ve suyu 10 dakika kaynatıyoruz. Limon suyunu ekleyip 2 dakika daha kaynatarak soğumaya bırakıyoruz. Geniş bir kaseye yumurtayı, irmiği, pudra şekerini, yoğurdu, sirkeyi, sıvı yağ ve eritilmiş margarini atıp çırpıyoruz. Kabartma tozunu ve unu kontrollü bir şekilde ekleyip yumuşak bir hamur elde ediyoruz. Ceviz büyüklüğünde parçalar alıp daire şeklinde açıyoruz. İçine çekilmiş ceviz koyup rulo halinde sarıp damla şekli veriyoruz. Ayırdığımız tek yumurta sarısını üzerine sürüp ortasına fındık koyuyoruz. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında pembeleşinceye kadar pişiriyoruz. İlk sıcağı geçen tatlıya ılıyan şerbeti döküyoruz. Soğuyan tatlımız servise hazır. Afiyet olsun. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olduktan sonra bildirimi açmayı unutmayın.